Hepinize selam. Tam az önce ama tam tam az önce Garten of Banban altının çıkış tarihi açıklandı arkadaşlar. Şok olacaksınız. Yeni çıkıyor falan demeyin, şok olacaksınız. Aşırı az kaldı çıkmasına çünkü. Hadi bakalım. Anons videosu. Bir saat önce yayınlanmış yani şu an. Saat kaç? on yedi sıfır sekiz ise on altı sıfır sekizde yayınlanmış. Aa, buna bir tepki yapmamız lazım şimdi. Hepsi şöyle gelsin. Oldu. Şimdi pembe bir jester var. Gördüğünüz gibi pembe jester. Şöyle yazayım bilmeyenler için.
Etram, Etram diyor.
Pembe jester.
Çınar, Etram asistanı Çınar.
Jester var burada. Pembe jester. Pembe jester arkadaşlar bu. Arkadaşlar burada ilk pembe jester. Gelelim öbürüne.
Sen şöyle istemediği şeyi açıyorsun uzun olsun diye. Hı?
Ana haberi bitiyor. Turuncu jester'ım da vücut parçası.
Ama gezegenleri açsana Çınar, onu istiyordu.
Arkadaşlar bu da turuncu jester geldi. Bu da arkadaşlar tur yeş jester. Bu da tur yeş jester. Turuncu yeşil bir jester'ımız var ve burada da sarı yeşil yazacağım şimdi. Bu normal jester gibi. Sarı yeş jester. Arkadaşlar burada bir sürü jester var. Gördüğünüz gibi iki dakika oldu şu an. Evet, oynattığımda bir sürü ağaç geliyor. Evet, şurada. Çıkışlarını en son göstermek istiyorum size. Abi yapamadım. Evet, şimdi yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü ağaç var. Burası ağaçlık gibi bir şey olacak ve burada oturuyor iki jester. Benim kolu yok, benim kafası yok. Böyle ağaçlık bir alan burası. Neresi olabileceğini tahmin edemedim şu an. Garten of Banban arkadaşlar. Çıkışlarını göstermeden önce kanalıma abone olup like atın arkadaşlar. Geliyor. December yirmi arkadaşlar. yirmi Aralık'ta oyun çıkacak. Garten of Banban altı. Diller varmış. Türkçe dilli olacak. Tüm diller İspanyol olacak. Port Portugos. Onu bilmiyorum. Deskut Policy. Şunlar yabancı. Türkçe olacak. Fransız. Fransız. İtalyanyo.
Romojo, Sumi, Danski filan filan diller olacak. Bizim buradan bildiğimiz İspanyol, İngiliz, İngiliz ve Türkçe arkadaşlar. Evet. Bir de Kımbır yirmi T H. Çıkış tarihini hesaplıyorum arkadaşlar şimdi. Çıkışlarını hesap. Evet arkadaşlar, şu anda ayın on üçü arkadaşlar ve yirmisi tam olarak haftaya çarşamba günü oluyor. Yani yedi gün sonra Garten Of Banban altı çıkıyor ama ona bir geri sayım yapmamıza gerek yok. Ben önemli olan Ice Scream sekize yapıyorum. Hani aynı anda ikisine de yapamam. O yüzden önemli olan Ice Cream yaptım. Şimdi on beş Cuma günü arkadaşlar. Bu Cuma şimdi şu saatler arasında Ice Scream sekiz çıkacak arkadaşlar. Şimdi on üç, on dört, on beş saatleri yani bir, iki, üç saatleri arasında oyun çıkacak. Büyük ihtimal onun ikide iki, iki buçuk gibi çıkacak. üçe kadar gitmez bence. iki, iki buçuk gibi çıktığında çekeceğiz arkadaşlar. Yani ne zaman çıkarsa da çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim Garten of Banban'ın çıkacağı gün. Yılbaşı gecesine alaka abi. on sekiz yirmi dört Aralık arasında da bakmayın gün. Biz bu günlere bebelere dayanamadık ya. üç gün. Hafta. Evet, haftadan yirmi Aralık'a direkt geldim. Bu oyun arkadaşlar biraz geç çıkardığı için saat beş ile altı arası oyunun çıkacağını düşünüyorum. Üçüncü oyun biraz geç çıkmıştı. Saat böyle sekiz dokuza dayanmıştı. Ama bence bu oyun şöyle dört beş gibi çıkacak. dört beş gibi çıkarsa da zaten videosunu izlerim de çekemem çünkü ilk olarak P C'ye çıkıyor oyun arkadaşlar biliyorsanız. Ama işte mobile P C aynı gün çıkarsa güzel olur yani. Çekeriz ha. Şimdi Steam'e bir girelim. Steam'e eklemişler. Ama şimdi altıncı oyunun Steam'ine girdim. Ve oyuna böyle resimini eklemişler. Hepsini teker teker inceleyelim. Bunun Nabnab olduğunu zaten biliyoruz. Fragmanda vardı ama bu Nabnab olacak. Burada Jester'lar ağlıyor. Parkurlar, mini game'ler falan filan. Bu konu çok kafanızı karıştırmış. Jester bizden mi olacak, kötü mü olacak? Planlanan çıkış tarihi iki bin yirmi üç. Ama çıkış tarihi arkadaşlar yirmi Aralık Çarşamba iki bin yirmi üçte çıkacak. Buradan beş, beşinci oyunu görebiliriz. Buradan aşağıda şey yapmışlar. Buraya arama butonu var. Buraya Garten of Banban beş.
Hmm. Şimdi ses çıkardım arkadaşlar. Hadi biraz dans edelim. Hmm. Korku sesi. Korku jeneratör gibi. Neyse. Bu kadar müzik yeter arkadaşlar. Beşinci oyun pek yakında yazıyor. Çıkışlar iki bin yirmi dört yazıyor arkadaşlar. Bu oyun iki bin yirmi üçte kesinlikle çıkmayacak arkadaşlar. Ama oyuna şöyle bakarsak onun hayal görünümü gibi bir şey olacak. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ice Scream sekizin de çıkmasını bekliyoruz zaten. Heyecanla en çok ben Ice Scream sekizi bekliyorum. Çünkü Garten of Banban'da çok bir şey yok. Evet, neden işte Garten of Banban çok önemli değil dedim. Çünkü arkadaşlar şimdi Garten of Banban'da o kadar çok bir eğlence, çok bir gizem yok arkadaşlar Garten of Banban'da o kadar. Ama Ice Scream'in gizemleri bitmiyor arkadaşlar. Mesela yedinci oyunda en önemli gizemi söyleyeyim. Rahibenin ortaya çıkışı ve gizli sonu arkadaşlar. Üçüncü akta Like'la Mike'la Liz evlenecek mi? Evlenme teklifi edecek mi? Onlar çok kafa karıştırdı Ice Scream sekizi göreceğiz. Ama Garten of Banban'da o kadar gizem yok. Mesela şunu merak edenler var. Sadece ilgimizi çeken değişik fotoğraf bu arkadaşlar. Dur şöyle kaydıramıyorum abi. Gördüğünüz gibi şu. Bu insan kafasını aşırı karıştırmaya başladı. Hepinizi çok seviyorum. Sonra görüşmek üzere.